Seçim akşamı da zaten buradaydık. Sıcağı sıcağına izleyicilerimizle paylaştık biliyorsunuz.
Evet, evet.
28. dönem 600 milletvekiliyle toplanmış oldu. Geçici başkanlığı da saygıdeğer Devlet Bahçeli bugün üstlendi parlamentoda. Tabii şöyle bir manzara var biliyorsunuz. Seçime doğru giderken Millet İttifakı parlamento çoğunluğunu alacağını hesap ederek bir projeksiyon yapıyordu ve o projeksiyon çerçevesinde de çok iddialı cümleler kuruyordu. Ne diyorlardı? Güçlendirilmiş parlamenter sisteme döneceğiz. Fakat seçim neticeleri 14 Mayıs'ta ortaya çıktı ki bunun imkanı yok artık. Çünkü Cumhur İttifakı parlamento çoğunluğunu elde etmiş oldu. Burada tabii İYİ Parti'nin iddiaları vardı. Birinci parti çıkacağız, başbakanlığı alacağız, işte güçlendirilmiş parlamenter sistem, ortak politikalar mutabakat metni vesaire giden birçok başlık. Bunların hepsi biliyorsunuz imkansız hale geldi, ortadan kalktı. Hattı zatında birinci parti çıkacağız diyen parti beşinci parti olarak meclise girdi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi açısından ise şöyle bir durum oldu. Diğer dört ortağını parlamentoya taşıdı biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu dört ortağına toplamda bakıyorsunuz 37 milletvekili vermiş. İki milletvekilinin birisi İYİ Parti'ye gitmiş, birisi de Türkiye Değişim Hareketi'ne gitmiş. 39 toplam 169 milletvekiliyle güya girdi ama 139 milletvekili olarak gördüğüm kadarıyla yekûnu tutacak. Bu da şu anlama geliyor. 600 milletvekili bir parlamentoda, çünkü milletvekili sayısı biliyorsunuz artmıştı. 600'e çıkmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi ilk defa bu denli az oranda temsil ediliyor. Şimdi hep dönüyorlar, dolaşıyorlar, Cumhuriyet Halk Partisi çok başarılı diyorlar ya.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilişkin olarak herhangi bir başarıdan ne sayısal olarak ne oransal olarak bahsetmek mümkün değil. Diğer taraftan da şimdi şuna sarılmışlar. %47 nokta küsür oy Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu. Nerede Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu %25 nokta küsür. Çünkü çıkardığı milletvekili sayısı o oyla belli.
Tabii.
Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de dahil olmak üzere 17 partinin desteklemiş olduğu aday Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olarak almış olduğu oy %47 küsür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil. Şimdi Kılıçdaroğlu'na istifa sesleri var. Kılıçdaroğlu'nun yakınları diyor ki ya Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ulaşılabilecek en yüksek oya çıktık.
İyi de Cumhuriyet Halk Partisi adına çıkmadınız.
Onları şöyle yapalım mı sevgili hocam? Birazdan açacağım onları.
Tabii. Hı.
Şimdi biz bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı vardı ya, ben klasik sorularımızı şöyle soracağım.
İşte oraya geleceğim.
Mesela hani ayağa kalkmayanlar, oturanlar, hani böyle hep her meclis açıldığında klasik sorularda. O ifade ettiğiniz hususlar çok çok önemli. 23'e kadar onları zaten detaylıca konuşacağız.
Şimdi geçeyim. Tabii önemli notlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı seçilmiş, seçilmese bile hali hazırda görevde devam ediyor. Yani seçildiği görevi yarın yemin edecek.
Hı hı.
Allah nasip ederse yeni dönem başlayacak. Mamafi seçildi, tekrar geldi oraya. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına iştirak etti. Yemin törenine iştirak etti. Devletin birliğini temsil eder Sayın Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla da orada partizanlık olmaz.
Hı hı.
Siyasette hazmetmek de çok önemlidir. Siyaseti olgun bir seviyeyi ancak hazım taşır. Siyaset bu. Seçime girersiniz, girdiğiniz zaman kazanırsınız veya kaybedersiniz.
Hı hı.
Ama kazanmak veya kaybetmek sonuç itibariyle şerefli bir iş yapmanın neticesidir.
Tabii ki.
Millet tasvip etmiştir veya etmemiştir. Bu kadar. Yani bu meseleyi böyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına saygısızlık noktasına taşımak kadar yanlış bir şey olamaz. Bu çok kötü bir şeydir. Devlet geleneğimize, adabımıza da aykırıdır. Olmaz. İstiklal Marşı önemlidir. İstiklal Marşı'nda bak ne dediler, bir dezenformasyon yarışı vardı biliyorsunuz. Bu Hüdaparlılar girecekler. Ne İstiklal Marşı'nı okuyacaklar, karşılar çünkü İstiklal Marşı'na, ne de efendime söyleyeyim yemin edecekler, değil mi?
Evet.
Adamlar defalarca dedi ki biz yemin de edeceğiz, İstiklal Marşı'nı da okuyacağız. Herhangi bir şekilde ne İstiklal Marşı'yla ilgili bir sorunumuz var, ne yeminle bir problemimiz var. Netice itibariyle bugün hem İstiklal Marşı'nı okudular hem yeminlerini ettiler. Kim İstiklal Marşı'nı okumadı? HDP'liler. HDP'yi gölgelemek için PKK'nın oradaki izini kaybettirmek için Hüdapar üzerinden bir dezenformasyon gerçekleştiriyorlardı Cumhur İttifakı'na. Bugün ne çıktı karşımıza? Bugün şu çıktı karşımıza. Doğrudan işte PKK'nın aparatları kendisini göstermiş oldu. Şimdi haydi Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün kurduğu parti, ayıklasın pirincin taşını. İşte örtülü sürekli savunduğu müttefiki durumu bu. Yani dezenformasyon üzerine dezenformasyon yapıyorlardı, değil mi? İşte manzara bu. Altılı Masa'nın bir önemli şey de yine liderlerden hiçbirisi bugün parlamenter değil, gruplarının başında değiller, dikkat ediyorsunuz.
Tabii. Doğru. Kılıçdaroğlu dahil olmak üzere.
Tabii ondan sonra milletimiz böyle yedili Cumhurbaşkanlığı yapısını reddettiği bu vesileyle ortaya çıkmış oldu. Bakanlar Kurulu pazarlıklarını reddetmiş olduğu ortaya çıktı.
Açık bir istikrarsızlık tehlikesi olan, açık ve yakın koalisyonu reddettiği bu şekilde ortaya çıktı bugünkü manzara. Aslında bu yemin töreni var ya, pek çok şeyi içinde mündemiç idi, içeriyordu. Dolayısıyla gelmiş olduğumuz nokta muazzam, demokrasinin hakikaten tam anlamıyla ortaya çıkmış olduğu bir yapıdır.
Peki.
Yani aziz milletimizin iradesi bugün orada müseccem hale geldi.
Peki, konuşacağız.